Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber videosu çekiyoruz. Kızım gel. Sen de gel ya. Biz tatlı istiyoruz. Ay, ben de oraya benim. Tamam. Çocuklara tatlı alacağızdık. 2 tane cupcake. Bırak ya beni. Elif anne. Ben mavi istiyorum. Tamam. Hadi geç. Kabini nereye atacağım? Aa, bu yermiş. Zehra unuttum ben. Ye Zehra. Sen de. Sude. Şu çöpü de attık. Bağıra. O çöpü de attık. Ya. Ay kahve istiyoruz. Şuradaki kahve. Al işte çöpe atın bari. Bana da bir kahve. Niye koyayım? Lan. Çok güzelmiş. Baba ben çok sevdim. Ben de ya. Çok.